Hiçbir kul bunun içinden çıkamaz. Bu mezarlık, direkt mezarlık burası. En az iki sıra daha kırsalar bile bu sefer otopark yapacaklar. Şuraya bakın, incecik incecik böyle gidiyor. Olacak şey değil.
Apartmanların üstüne asla olmaz. Ne yazık ki bu bölgeler İstanbul'da üstü açık mezarlık haline gelmiş. Yukarıdan baktığınızda adeta mezarlığı andırıyor. Tahliye yolları yok denecek kadar az. Ana yollar tamamıyla felç olmuş vaziyette. Dolayısıyla burada olası bir depremde hiç kimsenin kurtulma şansı yok. Orada kaos var. Bu havadan çok net gözüküyor. Bu, bu kaosu çözebilmek için acil eylem planına mutlaka helikopter pistlerini o bölgede arttırmaları gerekiyor. Çünkü olası bir depremde bu yollar tıkanacak, çalışmayacak. Burada bu yollara girmek mümkün değil. Çünkü bu binaların tamamının çöktüğünü varsayarsak çok büyük bir afet olacak. Yani öyle yüz binlerce insan değil. İstanbul'da milyonlarca insanın ölme olasılığı çok yüksek. Çünkü üstüne basa basa söylüyorum, İstanbul açık bir mezarlık haline gelmiştir. Kentsel dönüşüm, e, kentsel dönüşümde dikkat edilmesi gereken en önemli husus, çok büyük oranda yeşil alanları açmak zorundalar. Çünkü yukarıdan baktığınızda bu yerlerde yaşanabilir en ufak bir yeşil alan yok. Orada herhangi bir depremde can kaybı söz konusu olduğunda ya da yaralanma söz konusu olduğunda ancak havadan oraya ikmal yapılabilir. O ikmal yapılacak bölgeler de yok. Dolayısıyla ana arterlerin mutlaka en az on metre daha genişletilmesi gerekiyor. Hı hı. O konut fiyatları ucuzken e, ben bu projemi e, geliştirdim.